Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü öğrencisi Pınar Gültekin'in on altı Temmuz iki bin yirmide kaybolmasıyla başlayan süreç, İzmir Bölge Adliye Mahkemesi dördüncü Ceza Dairesi'ndeki duruşmayla sürdü. Duruşma öncesinde Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu, pankartlar ve sav sözler eşliğinde basın açıklaması yaptı.
Adaletin sağlanması için İzmir Bölge Adliyesi'ndeyiz.
dört saatlik duruşmanın sonunda İstinaf Mahkemesi canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürme suçuyla tutuklanan Cemal Metin Avcı hakkında haksız tahrik hükümleri uygulanmadan ağırlaştırılmış müebbet cezası verdi. Suça iştirak ettiği delillerle ortaya konmuş olmasına karşın yargılanmasına tutuksuz devam edilen kardeşi Mertcan Avcı da suç delillerini gizleme, değiştirme ve yok etme suçundan dört yıl hapis cezası aldı.
Hiç önemli değil. Çok teşekkür ederim. Konuşuruz sonra.
Kararı hukuk açısından son derece sevindirici bulan Gültekin ailesinin avukatı Rezan Epözdemir, İstinaf Mahkemesi adaleti tecelli ettiren, maddi gerçeği ortaya çıkaran emsal bir karar verdi, dedi.
İstinaf Mahkemesi hakeza Mertcan Avcı bakımından da bu kararı kaldırdı. Türk Ceza Kanunu iki yüz seksen birinci maddesine göre suç delillerini gizleme, yok etme ve değiştirmeden ceza verdi. Biliyorsunuz e, cinayet mahalline gitmişti. E, varilin içerisinde yanan ne diye abisine sorduğunda kokoreç olduğunu abisinin kendisine beyan ettiğini söylemişti.
Mertcan Avcı'nın da beraat kararını kaldıran İstinaf Mahkemesi'nin altı ay ile beş yıl arasındaki hapis cezasını alt sınırdan uzaklaşarak dört yıl olarak kararlaştırılmasının önemini de vurgulayan Epözdemir, iki yıl üzerinde ceza verildiği için erteleme ve para cezasına çevrilmesinin mümkün olmadığını belirtti.
Adalet geç de olsa tecelli etti. Bugün bir nebze olsa da yüreğimize az da olsa bir su, bir soğuk su döküldü. E, yaşasın adalet diyorum.
Geç de olsa bugün rahat uyuyacağım.
Allah Allah.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ama Razan Bey'i hakkını helal etsin.
Yani.
Emeği çok çok var bizden.